Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve bizil kurba vel yetâme vel mesâkîni vel câri zil kurba vel câril cunub ve sahibi bil cemb ve ibnis sebil ve mâ meleket eymanukum. Sadakallahul azim. Bizi ve bütün kainatı yaratan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Eşref-i mahlukat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabine, ezvacine ve bütün müminlere salatu ve selam olsun. Muhterem cemaat-i Müslümin, bizi bu dünyaya getirmeye vesile olan anne ve babaların hakları nelerdir? Anne ve babalar, anne ve babalar insanlara, evladına ne gibi faydalar getirmişler? Hakları nedir? İşte Allahu Teala onların haklarını korumuştur. Değerli Müslümanlar, çok ayet-i kerimede anne ve baba haklarından bahsediyor. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyurur. وَعْبُدُ اللّٰهَ. Müslümanlara, insanlara şunu diyor. Allah'a ibadet ediniz. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Hiçbir şeyle Allah'a şirk koşmayınız. Ve hemen akabında neye getiriyor? وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَأَحْسِنُوا بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Anne ve babanıza ihsanda bulunuz, ikramda bulunuz, iyilik yapınız, iyi olunuz. İhsan o demektir. Ayet-i kerimenin devamında ve bizil kurba, akrabalarınıza da iyilik yapınız. Vel yetama, yetimlere de iyilik yapınız. Vel mesakini, fakirlere de iyilik yapınız. Vel cari, komşularınıza iyilik yapınız. O komşular ki zil kurba, yakın size ev olarak, mıntıka olarak yakın olanlara ne yapınız? Onlara da iyilik yapınız. Vel caril cünüb, yan tarafınızda bulunan komşularınıza. Ve sahibi bil cem, Eşlerinize de yardımda, iyilikte bulunuz. Ve ibnis sebili, yolculara da. Ve ma meleket eymanukum, sizin yeminlerinizin sağınız mülk ettikleri köleler, cariyeler, onlara da iyilik yapınız diyor. Bir diğer ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyurur. وَقَدَى رَبُّكَ وَقَدَى اَمْرُ رَبِّكَ. Rabbinin emri şöyle hükmetti. Kada yani emretti. Ve kada rabbuke yani emre rabbuke. Rabbin emretti. En la ta'budu illa iyyahu. Ondan başka kimseye ibadet etmeyeceğinize. Bakın. Yani Rabbiniz sizlere ey insanlara ondan başka kimseye ibadet etmemenizi emretti sizlere. Ve ve bil valideyni ihsanen. Annenize ve babanıza iyilikte bulunmanızı Yüce Allah ne yaptı? Sizlere emretti. İmma yeblugenne indekel kibere ahaduhuma ev kilahuma. Eğer anne ve babanız sizin yanınızda ya ikisi ya da bunlardan birisi yaşlandığında onlara ne yapmayınız? فَلَا تَقُولُ لَهُمَا اُفٍّ. Onlara öf bile demeyiniz. Öf. Annenize ve babanıza öf bile demeyiniz. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Onlara zecir etmeyiniz. Onları azarlamayınız. Onları kovmayınız. Onları men etmeyiniz. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Onlara güzel söz söyleyiniz. Onları incitmeyecek, onları mufarrah kılacak sözleri hep onlara söyleyiniz diyor. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. Onlara rahmetten şefkat kanatlarını, zillet kanatlarınızı onlara indiriniz diyor. Yani daima hep onlara karşı yumuşak olunuz. Zillet, zelillik kanatlarını hep onlara indiriniz. Ve onlara şu duayı da hep yapınız. Ve kul, söyle. Yüce Allah Peygamberimize söylüyor. Ve kul Rabbirhamhuma. Ey Rabbim, anneme ve babama rahmet eyle. Kema rabbeyani sagiren. Nasıl ki küçükken beni büyüttüler, bana beni terbiye ettiler.
Bana emek sarf ettiler. Ey Rabbim, bu emekleri boşa çıkarma. Bu emek karşılığında onları rahmet eyle. Bakın bu ayet-i kerime çok şey içeriyor. Onlar yaşlandıklarında, insan yaşlanınca küçüklerin alemine girerler. Yani artık olgunluk onlardan beklenmez. Artık onlardan efendim her şey aklı selimle konuşmaları, hareket etmeleri onlardan beklenmez. Bu durumda onların bazen öfkeleri çoğalır, bazen yanlış hareketleri söz konusu olabilir. Bu durum karşılığında siz onların normal bir olgundan, bir büyükten beklenen hareketleri onlardan bekleyip onların sözü kaleye alıp onlara tepki göstermeyiniz. Ne söylerlerse söylesinler. Onların durumları çocuk yaşındaki insanların durumları gibidir. Vay efendim, seksen yaşındaki babam bana şu sözü söyledi. yetmiş beş yaşındaki benim babam bana hakaret etti. Bana ağza alınmayacak şeyler söyledi deyip de ona karşı öf demek, Allah onu bile yasaklamıştır. Veyahut ona karşı tepki göstermek veyahut kalkıp onları dövmek, kesinlikle böyle bir şey izin verilmemiştir. Değerli Müslümanlar, düşünün bir anne dokuz ay çocuğu karnında büyütüyor. Ne çileler çekiyor, ne eziyetler çekiyor. Değil mi? Sonra onu doğururken neleri çekiyor? Hangi eziyeti, hangi işkenceyi, azabı çekiyor? O çocuğunu ne yapıyor? Doğuruyor. Ve sonra iki ay, onu, iki yıl onu emziriyor. Uykusunu, ömrünü onun için heba ediyor.
Yani gece belki kaç defa uykusu bölünüyor, kalkıyor, çocuğunu emziriyor, çocuğunu altını değiştiriyor, çocuğunu büyütüyor. Bir de Allahu Teala o anne ve babaya, çocuklarına, evladına karşı öyle bir şefkat vermiş ki, hani ciğer diyorlar. Evladı için ciğer deniliyor. Evladına karşı öyledir. Kendisi onları büyütüyor. Hatta şöyle diyelim, bütün anne ve baba, özellikle, özellikle ana, bütün hayali, bütün fikri hep evladıdır. Başka hiç kimse onun aklında yok. Böyle oturuyor, diyelim üç dört tane evladı var. Acaba şu an falan evladım ne yapıyor? Falan çocuğum ne yapıyor? Yani on dakika gecikirlerse normal zamanlarında hemen ateş gibi cigeri ne oluyor? Paramparça oluyor. Çocuğu askere gidiyor. Çocuğu talebe olarak medrese veya okula gidiyor. Yediği yemek veyahut herhangi bir şey, yaptığı bir hareket hep çocuğu aklında. Acaba çocuğum şu an ne yapıyor? Ne yiyor? Güzel bir yemek yedi mi hep hasret olarak içinde kalıyor. Acaba benim oğlum şu an aç mıdır, tok mudur? İşte anneler böyledir. Babalar böyledir. Ama yaşlanınca mutlaka Allahu Teala o yaşlılığın verdiği bazı sıkıntılarından dolayı çocuğun faydası için bildiği kadarıyla bildiği kadarıyla ona ya nasihat ediyor, ya kırıyor. Gene onun için kırıyor. Bu durumda eğer çocuğu azarlıyorsa babasını, dövüyorsa, annesini azarlıyorsa, evinden kovuyorsa bu çocuk nasıl muvaffak olacak? Bu çocuk geleceğini nasıl hazırlayacak? Bir insanın babası ona beddua ederse bedduası makbuldur. Annenin değil diyor. Hiçbir zaman anne içten beddua etmez çocuğuna.
Ama baba beddua, yani çocuğu onu kızdırdığı zaman gerçekten çocuk, çocuğundan aciz olursa, çocuğundan, çocuğundan kırılırsa ona yaptığı beddua birebir kabul olunuyor. Duası da kabul olunuyor. Kimse babasını üzmesin. Kimse babasının bedduasını almasın. Evet, annenin hakkı babadan daha çoktur. Ama annenin bedduası çocuğuna gerçek değildir. Gerçek çocuğuna beddua etmez. Hani cennet annelerin ayağı altındadır. Bir insan annesini o kadar mufarrah, o kadar sevindirecek ki hiçbir şekilde annesini üzmeyecek. Çünkü annesiyle cennetini hazırlıyor bir insan. Değerli Müslümanlar, bunu bilmeliyiz ki bir insan annesine babasına zulmetmişse onun evladı da mutlaka ona zulmedecektir. Mutlaka bir insan ne çektirmişse mutlaka çocuğu aynı şeyi ona yaptırır. Babasına bir tokat atmışsa o da bir tokat atar. Babasını evden kovmuşsa onun çocuğu da onu evden kovar. Bu bir kuraldır. Ve hatta meşhur bir kıssa vardır. Adamın biri gözü kör olmuş. Görmüyor. Yatakta. Bir gün oğlu diyor, baba diyor, canın sıkılıyor. Seni biraz gezdireyim diyor. Tamam oğlum diyor. Onu eşeğe bindiriyor, onu gezdirmeye götürüyor. Bakıyor baba yokuşa iniyorlar. Oradan hemen eşekten kendisini aşağıya atıyor. Vallahi diyor sen beni bu dereden atmayacaksın diyor. Baba diyor nereden çıkarıyorsun? Niye seni bu dereden atayım? Hatta daha önce soruyor. Oğlum falan yere mi geldik? Evet diyor. Hemen oradan kendisini atıyor. Vallahi diyor sen beni buradan atmayacaksın. Yapma baba ben seni niçin oradan atayım diyor. Seni gezdirmeye getirmişim. Hayır diyor beni buradan atmak için diyor getirdim. Niye? Nereden çıkarıyorsun?
Oğlum diyor, ben babamı buradan atmıştım. Babam da babasını buradan atmıştı. Mutlaka ben bu atılmayı hak etmişim. Sen de beni bordan atacaksın diyor. Değerli Müslümanlar, işte bize bu terbiyeyi veren Yüce Allah, öf bile yasaklayan Yüce Allah. Eğer biz babamızı, annemizi evden kovup onları huzur evlerine gönderirsek Allah bizi nasıl muvaffak eder? Ben burada özellikle ailelere sesleniyorum. Genç ailelere. O yaşlı anne, o yaşlı baba o ailenin bereketidir. Bilmelisiniz ki o yaşlı o eve bereket getiriyor. Yüce Allah onun sayesinde size rızık veriyor. Eğer o anne, o baba olmasa evinizin bereketi olmaz. Hele hele günümüzde belki annesine babasına adam iyi olmaya çalışır ama evdeki gelin ben bunların derdini çekemem diyor. Efendim kaynanadır, kayınpeder midir? Bunlar diyor benim için önem arz etmiyor. Geliyor kaynanasıyla şeysiyle mücadele ediyor. Kayınpederiyle mücadele ediyor. Ey gelin, sen kendi annesine babasına ne kadar değer veriyorsan onun ailesine, eşinin ailesine de o derecede değer vermen gerekir. Çünkü sen onun ailesine, annesine, babasına, akrabasına, kardeşine, kız kardeşine, ablasına değer verdiğin zaman eşini padişah yaparsın. Eşine değer vermiş olursun. Eşine değer veren bir insan kendisi eşini padişah yapmış, padişahın eşi olmuştur. O duruma geliyor. Hazreti Ali'nin şöyle bir sözü var. Sen eşini emir yaparsan kendin de kraliçe olursun. Eşini kral yaparsan kendin de kraliçe. Ama eşini ezersen, onun ailesine değer vermezsen, onu köle yaparsan sen kölenin eşi olursun. Akıllı olan kadın hangisi olmalıdır?
Değerli Müslümanlar, bakın anne ve baba hakları ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyyül a'mali ahabbu ilallahi, Peygamber Efendimiz'den sormuşlar. Allah'ın indinde hangi amel daha mahbubtur, daha güzeldir? Peygamber Efendimiz şöyle demiştir. Es-salatu ala vaktiha. Vaktinde namaz kılmak, vaktinde namaz kılmak o kadar önemlidir. Sonra kultu sümme eyyü. Bunu soran Abdullah bin Mesud'tur. Sonra hangi amel daha ahsendir? Kâle birrul valideyni. Anne ve babaya iyilik yapmak. Sümme kultu sümme eyyü. Sonra hangisi? Kâle demiş el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmektir. Tabi değerli Müslümanlar, anne babaya iyilik yapmakla beraber bir de diğer akrabalarına sile-i rahim yapmak. Bu da İslam'ın ahlaki boyutlarından, en önemli boyutlarından bir tanesidir. Yaşlı dedem var, yaşlı nenem var, amcam var, halam var, dayın var, teyzen var veyahut uzak bir akraban var. Bunlarla da sile-i rahimde bulun. Onları ziyaret et. Onları sevindir. Çünkü bununla ilgili bir sürü ayet ve hadisler var. Teşvik edici ayet ve hadisler var. Bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu. Kim Allah ve ahiret gününe iman etmişse misafirine ikramda bulunsun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyesil rahimehu. Kim Allah ve ahiret gününe iman etmişse ne yapsın? Sile-i rahimde bulunsun. Sile-i rahim ne demek? İşte bu akrabalarını ziyaret etsin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah ve ahiret gününe iman etmiş ederse felyekul hayre. Ya hayır desin, ev liyesmut ya da sussun diyor. Bir diğer hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Diyor ee, bir rivayet var. Diyor kâle câ reculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biri Peygamber Efendimizin yanına gelmiş. Fekâle ya Resulallah men hakkun nâsi bi husnü sahabeti. Onlara iyi davranmak, onlarla iyi arkadaş olmak hangi insanlardan hangisi daha müstehaktır diyor. Kâle Peygamber Efendimiz ümmük diyor, annen diyor. Sümme kâle, sümme men, sümme men. Sonra kim? Kâle ümmüke, tekrar anne. Kâle sümme men, kâle ümmüke, tekrar ana. Kâle sümme men, kâle ebuke. Üç defa anne diyor, sonra bir defa baba diyor. Babanla iyi ol, babanla iyilik yap. Babanla arkadaş ol. Babanla sıkıntılarını paylaş. Değerli Müslümanlar, ben size şunu söyleyeyim. Baba hangi nasihatı evladına yaparsa, baba ve anne, mutlaka o evlat o nasihatı alsın, yanlış da olsa uyguladığı zaman Allah-u Teala onu hayre tebdil eder. Bak, baba ve üstad özellikle, hani baba olabilir, bilmiyor, yanlış biliyor. Oğluna bir şeyde bir şey tavsiye ediyor. Oğlum git bunu yap. Eğer yanlış da olsa o şey, Allah-u Teala onu hayre tebdil eder. Tabi bu şer'i mahiyette olması gerekiyor. Şimdi anne ve baba çocuklarına namaz kılma, oruç tutma, hacca gitme veya şu kötülüğü hırsızlık yap veya affedersin git bu adamı öldür. Bu meselelerde anne baba dinlenmez. Ama normal meselelerde, normal durumlarda anne ve baba dinlendiği zaman bu velev ki zahiren hata da olsa Allah-u Teala onu hayre tebdil eder. Eğer bir adam söz, böyle bir misal getireyim. Bir adam diyelim ne yapıyor? Bir ticaret yapıyor. Ticaretinde çok büyük bir para kazanıyor. Eğer babası ona dese hayır bunu yapma, git falan yerde amelelik yap dese, zahiren amelelik o kadar karlı bir şey değilse bile Allah-u Teala eğer o amelelik babasının dinlediği için gidip amele, amelelik yaparsa Allah-u Teala o amelelikte daha fazla bereket bırakır, o ticaretinden daha karlı bir duruma getirir.
Allahu Teala bizleri anne babasına karşı iyi olanlardan eylesin. Maalesef günümüzde annesine, babasına isyanlık eden çok sayıda insanlar var. Hatta hatta bir huy haline gelmiş. Çoğu insanlar çocuklarından şikayetçidirler. Çocuğum beni dinlemiyor. Çocuğum beni dövüyor. Hele hele görüyoruz. Adam hoca olmuş, mela olmuş, babasını dövüyor. Annesini dövüyor. Babasını, annesini döven bir insan hele hele okumuşsa o hayatında muvaffak olamaz. Şu an sesimi duysun, dinlesin. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Allah Allah'a emanet olun.